Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün de biraz ahlakın önemi üzerinde duracağım. İslam dinini öğrenirken ve çocuklarımıza, gençlerimize öğretirken es geçtiğimiz, ihmal ettiğimiz ahlaka dikkatlerinizi çekmeye çalışacağım. İbn Abbas'ın Kur'an-ı Kerim'e dayanarak yaptığı bir tespite göre İslam dini, itikat, ahlak, ibadet ve muamelat, yani sosyal ilişkileri düzenleyen hükümler ihtiva ettiğini söyler. Böyle bir tespitte bulunur ve gerçekten doğru bir tespittir. İtikat elbette çok önemlidir. Dinin temeli sayılır. Bir insan öncelikle sahih bir imana sahip olmalı. Temelinde tevhid olan bilgiye dayalı, bilinçli bir imana sahip olmalı. İmandan sonra ahlak gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde El-İslamu el-hulukul hasen. İslam güzel ahlaktır. Yani güzel ahlak yalan söylememek, kimseyi aldatmamak, kimsenin kalbini, gönlünü kırmamak, incitmemek, sabretmek, öfkelenmemek ve merhametli olmak, kul hakkına, kamu hakkına girmemek, zulmetmemek gibi hususlar güzel ahlakın alametleridir. Evet, ibadetler de çok önemli. Ahlaktan sonra ibadet gelir. İşte namaz, oruç, hac ve zekat. Bunlar da çok önemli. Ama ibadetlerden önce iyi bir ahlaka sahip olmak lazım. Hatta ibadetlerin bir hedefi de insanın ahlakını güzelleştirmektir. Hazreti Ali radıyallahu anh bu konuda güzel bir tespitte bulunur. Sizlerle paylaşmak isterim. Diyor ki radıyallahu anh, İman kişiyi şirkten kurtarır. Namaz tekebbürden, kibirli olmaktan uzaklaştırır. Çünkü rükûa vararken, secdeye kapanırken Allahu Ekber diye rükûa varıyoruz, secdeye kapanıyoruz. Secdedeki halimiz Allah'a en yakın olduğumuz haldir.
Oruç kişiyi kötü duygulardan, şehevi arzulardan uzaklaştırır. İnsana takvayı kazandırır. Çünkü orucun hedefi takvadır. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ buyuruyor Cenab-ı Allah oruçla ilgili ayetin sonunda. Zekat cimrilikten, hac ise ırkçılıktan, taassuptan insanı kurtarır, uzaklaştırır. İnsana ümmet bilincini aşılar. Bir kişi namaz kıldığı halde kibirleniyorsa, bir başkasını aldatıyorsa, zarar veriyorsa, günahlardan sakınmıyorsa, kıldığı namazı sorgulamalıdır. Kıldığı namazda huşu yoksa, çünkü namazı namaz yapan içindeki huşu'tur. Kad eflehal mu'minun ellezîne hum fî salatihim khâşi'ûn buyuruyor Cenab-ı Allah. Derin saygı. Evet, eğer bir insan namazı böyle gerçek bir namaz değilse, onu günahlardan alıkoymuyorsa namazını sorgulamalıdır. Oruç da böyle. Hac kişiyi ırkçılıktan, taassuptan kurtarır. İnsana ümmet bilincini verir. Eğer bir insan oruç tuttuğu halde günahlardan sakınmıyorsa ve diline, beline hakim olamıyorsa, onun tuttuğu oruç bir açlıktan ibaret olmaz mı? Bir insan hacca gittiği halde hala tefecilikle uğraşıyorsa, faiz yiyorsa, kul hakkına, kamu hakkına giriyorsa, devletin malını, belediyenin, hazinenin malını, mülkünü, eşyasını zimmetine geçiriyorsa, o yaptığı hac ibadeti günahlarına kefaret olur mu? O hac ibadetini sorgulaması gerekmez mi? Onun için bir alim der ki namaz camiden çıkınca başlar. Oruç Ramazan bitince başlar. Ramazan'da orucu sana kazandırdığı o güzel ahlaki hasletleri Ramazan'dan sonra bunları devam ettirmiyorsan o zaman ibadetini sorgulamalısın. Ve hac Mekke'den dönünce başlar diyor. Mısırlı bir alim olan Muhammed Gazali'nin Ettedeyyünül Mağşuş, Aldatıcı Dindarlık isminde bir eseri vardır. Bütün bu konular çok güzel bir şekilde izah ediliyor. Şöyle ki bir insan her türlü yolsuzluğu, haramı, zulmü işliyor. Ondan sonra ben zaten namazımı kılacağım. Kıldığım namaz günahlarıma kefaret olur şeklindeki bir düşünce ettedeyyünül mağşuş, İnsanı aldatan bir dindarlık anlayışıdır.
Evet, İslam'ın ahlak kısmını bir kenara bırakıp İslam dinini ibadetlerden ibaret olduğunu zannetmek ettedeyyünül mağşuş, aldatıcı bir dindarlık anlayışıdır. Evet, her türlü zulmü, gaspı, yalanı, dolanı yapacaksın. Ondan sonra zaten ben hacca gideceğim. Hac bütün günahlarımı sıfırlar şeklindeki bir düşünce insanı aldatan bir dindarlık anlayışıdır. Ettedeyyünül mağşuş. Cenab-ı Allah bizleri özü ve sözü bir olan, söylemi ve eylemi bir olan, ameliyle, ilmiyle amel eden salih kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim.